Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi daha hiç çekmemiş olduğumuz bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ne şekilde Mortis antrenmanı yaparız diye bir video çekmek istedim arkadaşlar. Daha doğrusu bunu siz istediğiniz, çok fazla yorum böyle vardı arkadaşlar. Zaten ben de kendimi sizin yorumlarınıza göre yöneltiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ikinci çekişim çünkü öncesinde bir kere çektim ve kulaklık yerinde sıkıntı olduğundan dolayı arkadaşlar kulaklıkla normalde çekiyorum, yani mikrofon niyetine kulaklık kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla cızırtı çıkmıştı videoda. Şu anda o yüzden ikinci çekişim arkadaşlar. Şöyle öncelikle diyelim ki ben mesela genelde arkadaşlar 2-3 gün oyuna girmiyorum ve bir kere giriyorum. Öncelikle doğal olarak tabii de gerçek normal maça girmeden önce arkadaşlar ısınmamı yapıyorum. Bunu ne şekilde yapıyorum diye sorarsanız arkadaşlar bir dostluk kuruyorum. Savaş topu mesela. Bunu özellikle ama özellikle Mortis videoları çekmeden önce de yapıyorum arkadaşlar. Bir de şu anda arkadaşlar sesim az geliyorsa kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Çünkü kulaklıksız ve mikrofonsuz şu anda bildiğiniz direkt telefona konuşuyorum yani abi. Şöyle Ebrar bizim takipçimiz. Evet, Ebrar maça girdiğinden dolayı şu anda Ferro'yu yanıma aldım arkadaşlar. Bunu bu arada dediğim gibi arkadaşlar ben de çokça kullanıyorum. Çünkü gerçekten çok çok yararlı bir şey arkadaşlar. Öncelikle mesela şu anda ultimi kastım arkadaşlar. Genelde şimdi siz bunu şey olarak diyebilirsiniz. Abi benim yanıma gelip de bana bu şekilde yardım edecek kimse yok. Zaten normalde ben de rakibe yani benle ısınan kişiye kalkıp da Frank aldırtmıyorum arkadaşlar. Şu anda videoda diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani şu anda mesela o da Mortis alıyor. Bir kere ben yapıyorum, bir kere o yapıyor. Bir kere ben yapıyorum, bir kere o yapıyor. Genelde zaten bunu ekiptekilerle beraber bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bu şekilde yanınıza bir arkadaşınızı alıp da çok güzel bir şekilde ısınmanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi ben bunu videolardan önce kesinlikle çokça yapıyorum arkadaşlar. Videolardan önce bunu arkadaşlar mesela trickshot atacağım için videoda arkadaşlar kalkıp da trickshot'ta çok fazla deniyorum arkadaşlar. Videoda böyle boş kaleye yapıyorum ama elim ısındığından dolayı arkadaşlar gerçek maçlarda da çok rahat bir şekilde bunları aslında yapabiliyorum. Çünkü zaten elim ısınmış ve ne yapacağımı biliyorum. Yani mesela maça girdiğimde şuraya mı atsam şuraya mı atsam diye düşünmüyorum. Ben ısınmada şuraya doğru şu şekilde attığımdan dolayı arkadaşlar gerçek maçlarda da zaten direkt bunları yapabiliyorum arkadaşlar. Size bu şekilde kesinlikle ama kesinlikle ısınmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki maddeye geçelim. Dur lan şu golü de atayım da. Geliyor geliyor geliyor. Lan. Aman Allah'ım. Allah'tan videoda değilim. Oğlum Allah çarpsın kurgu olsun diye yapmadım. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci en önemli şey ise ben bu arada arkadaşlar total kupaya da karakterlerin kupasını hiç kasmadığım için Mortis'in biraz düşük olabilir arkadaşlar. Zaten yakında inşallah yeni cihaz aldım da arkadaşlar 1K Mortis kasacağım, yani bunun da sözünü şimdiden sizlere vereyim arkadaşlar. Oğlum o neydi lan? Oğlum korona harbiden belledi beni lan. Vallahi konuşamıyorum arkadaşlar. Yan belirtisiymiş zaten, kekelemeye başladım. Evet, şimdi bir başkasını alacağım arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar bakın genel olarak reflekslerinizin gelişebilmesi için arkadaşlar 1v1 çokça atın. Ve ben mesela diyelim ki bir hafta boyunca oyuna girmediğimde arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle ısınmak için arkadaşlar mesela Mortis, sadece Mortis olarak değil, bütün karakterlerde ısınabilmeniz için arkadaşlar bir tane Piper vs'si bir iki el atın dedim. Şöyle bir Rabişko'yu alayım. Piper vs'leri gerçekten arkadaşlar çok fazla refleksinizi geliştiriyor. Şöyle bir yazayım. Şöyle bir yazayım arkadaşlar. Gerçekten bütün tuşlara yine mi yeneceksin? Ulan var ya. <laughs> Arkadaşlar dün bayağı bir vs atmıştık da o yüzden diyor. <laughs> Arkadaşlar Piper VS'lerini niçin sizlere çok çok tavsiye ediyorum? Çünkü bütün tuşlara çokça basıyorsunuz. İşte ultiyi kullanıyorsunuz, aksesuarı kullanıyorsunuz ve refleksleriniz... Oğlum gene konuşamadım. Ve refleksleriniz çok fazla gelişiyor arkadaşlar. Bu sayede ya bütün tuşlara da...
I would rather be at home all by myself, not in this room with
<laughs> Ulan bilmiyor ki bunları videoya koyacağım ya. Arkadaşlar bütün tuşlara çokça bastığınız için ve de mesela rakibiniz çok fazla sağ sol yaptığı için refleksleriniz de çokça gelişiyor. Ve bütün tuşlara da arkadaşlar basıyorsunuz. Mesela benim bazen arkadaşlar elim ayağım böyle birbirine karışıyor. Mesela sıkamıyorum çünkü
Don't listen to, and I don't wanna get
Piper VS'si yapmadığımdan dolayı, gerçekten bu arada bunu ciddi olarak söylüyorum. Piper VS'si yapmadığımdan dolayı arkadaşlar reflekslerim soğuyor ve mesela istediğim tuşa istediğim gibi basamıyorum. Oğlum bak internetimde hala çok lag var ya. Oha oha, oyun durdu. Nice. Arkadaşlar bu şekilde mesela eğimi ileriye doğru kaydırıp geri getirerek elinizi maç esnalarında daha fazla ısındırabilirsiniz. Ben de zaten videolarda dahi arkadaşlar genellikle o şekilde ısınıyorum. Birçok videoda da zaten bunu fark edip de abi niye öyle yapıyorsun diye soran arkadaşlarımız da olmuş arkadaşlar. Genelde tabi Piper VS'lerinde bunu yapıyorum. Al şunu. Öf. Bakın abi burada mesela şu şekilde çevirdiğimden dolayı arkadaşlar bir refleks, yani bu refleksleriniz daha hızlı gelişip güzel bir şekilde arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Şu elde bir salayım ona.
You mean.
The best in your intentions are to bother me, but honestly, I'd rather be somewhere with my people we can kick it and just listen to some music,
Tamam, bunu aldım şimdi abi, girdim. Ya çok da düşük kupa değil arkadaşlar. 730 kupalar bence gayet ideal kupalar. Şimdi arkadaşlar oha abi rakip de çok OP verdi ya. Sen bir dynamike falan atar. Arkadaşlar sağda mesela Ruffs vardı. Hiçbir zaman gerçek maçlarda da istediğiniz kadar ısınmış olun. Mesela ben şu anda Ruffs'a gitsem ne yapabilirim ki? Gerçi Amber vesaire falan da öyle ama genel olarak alabileceğiniz karakterler hangi taraftaysa o tarafa gidin abi.
Throwing up 'cause he can't take what's in his cup no more.
Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar fırsatını kollayın ve topu kaptığınız gibi yapıştıranızı yapın.
Oh, I ask myself,
Lan abi bu niye böyle kasıyor ya?
oh,
Arkadaşlar mesela orada ben gidiyorum ama oyun duruyor yani, telefon duruyor.
can't wait so we can break apart the
Sal kanka bana. Evet, topu adama veriyorum. Şöyle bizim adama atayım. Hadi aslanım. Aslan be. Aslan be. Evet arkadaşlar yani bu şekilde zaten mesela dediğim gibi kupa kasmıyorum. Kupa kassam Mortis şu anda 800-900 rahat yaparım arkadaşlar. Yeni cihaza geçtiğimde 1K videosu da gelecek arkadaşlar. Ya gerçekten bunları yaparak yapın abi. Bakın bu videodan çıktınız ya. Bunları yapın. Etkisini görmezseniz gelin yoruma yazın yani. Ben o kadar size söylüyorum. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey diyeceğim. Dünkü video ya gerçekten muazzam bir videoydu, tamam mı? Geri dönüşümüzün şerefine dedim. Efsane bir video atayım. Mortis videosuydu. Gerçekten çok da güzeldi. Abi hiç kimseye bildirim atmamış. Benim yan hesaplarıma bile bildirim atmamış arkadaşlar. Zaten ilk gösterimi açmıştım, hatırlatıcı kur. Yine de arkadaşlar tabii ki de mesela video çok güzel, çok ortalama görüntülenmesi falan çok iyi. Tıklanma oranı çok iyi ama hiç kimseye bildirim atmadığı için hiç hiç izlenmedi. Kesinlikle ama kesinlikle bu videodan çıktıktan sonra kanalıma girip arkadaşlar o bundan bir önceki videoyu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel video, çok da beklemiş olduğunuz bir video. Ne olduğunu söylemeyeceğim, hadi size sürpriz olsun. Kendinize iyi bakın, like atın, kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olup bizi 4000 abone olduğuna destekleyebilirsiniz. Kendinize tekrardan iyi bakın. Hadi bu da benden olsun. Allah'a emanet, bay bay.